Ayaklarımın durumu şu anda bu. Dün görevli çağırmaya gitmişti. Bir görevli bir security ile geri geldi. Yürüyemiyorsam yukarı çıkamayacağımı söylediler. Onun için Trini yukarıya gönderdim. Bugün onun doğum günü çünkü. Ondan daha sonra bayan bir görevli geldi. Asansöre bir şey olursa aşağı in, 1000 tane merdiven inmem gerektiğini söyledi. Yürüyemediğim için yukarı çıkamayacağımı söyledi. Kardeşimin yeni bir bilet alması gerektiğini söyledi yukarısı için. Bileti gösterdim. Bu biletle yukarı çıkabileceğini söyledi. O yüzden kardeşimi yukarıya gönderdim. Ben şu an burada ikinci katta, Eiffel Kulesi'nin ikinci katında. Bu video muhabbetlerine de şeyi göstermiş oluyorum. Eyfel'in durumunu gösteriyorum. En yukarı çıkacak dedim. Çünkü bunun parasını ödedik biz. Ondan sonra buradan oturduğum yerden demirlerin arasından gösterdiğim için böyle gözüküyor. Niyeyse Türkçe dahi unuttum. Herhalde etraftakiler Türkçeyi de unuttu. <laughs> Bilmiyorlardır zaten. Nereden bilsinler Orta Doğu'nun Türkçesini. <laughs> Middle East yani. Böyle bir yerdeyim. Gözetleme kulesi. Bakmıştık. Bugün yola çıkarken çok iyiydim. Ancak giderek ayağımın ağrısı arttı. Çocukluğumdan beri adının tanımlanamadığı bir ağrı, bir ayak ağrısı gene beni buldu. Hayatımı inanılmaz derecede etkiliyor. Kendimi sakat olarak ilan ettirip sakat parası falan almam <laughs> gerekiyor herhalde benim. Bir işsizlik bir de sakat parası falan herhalde almam gerekiyor. Neyse canım, yapacak bir şey yok artık. Eyfel'e gelip yukarıya kadar parasını ödeyip ondan sonra da yukarı çıkamayanların tarihine geçtim. Tabii ayağım durumu böyle olunca sardı. Sarınca böyle oldu. Yani görevli bile bu bileti görünce yukarı çıkabileceğim bir bilet olduğunu söyledi. Çünkü biz bu bilete 15.50 euro verdik. 15 euro 50 cent dedikleri bir parayı verdik. İki kişilik aldık. İki kat muhabbetlerini en üst kata kadar aldık. İki tane aldık bu biletten. Ancak ben şu an çıkamıyorum. Yürüyemediğim içinmiş. Haklılar, bir şey diyemem. Gece de göremeyeceğiz herhalde. Otele nasıl döneceğimizi bilmiyorum. Bayağı uzakta. Metro ile falan gitmek gerekiyor. Metro ile de çok uzakta. Kısmet ya. Yapacak bir şey yok artık böyle. Ben giderek Down sendromu <laughs> down olmadan önce kapatayım videoyu en iyisi. En son ayaklarımı bu şekilde sardım. Topuklu ayakkabı giymediğim zaman otobüslerde ayağım daha kötü oluyor diye topuklu ayakkabı giydim. Ancak topuklu ayakkabıyla da otobüste çok kötü şişti. Ayaklarımı kesmek lazım <laughs> yoksa el aleminkini mi kesmek lazım çok bilemedim açıkçası. Yapacak bir şey yok.
Ne yapalım? Böyle bir şey yani. Bize sakatız kabul edeceğiz. Artık Türkiye Cumhuriyeti bize sakatlık parası verecektir herhalde bu videoları gördükten sonra. Sen Eyfel'e gel, bu kadar parayı öde. Ondan sonra da gideme. Bu muhabbetlerdeyken. Ondan sonracıma bu hale gel. Ayağını sar. Kendi tedavini kendin yap. Eiffel Kulesi'nde sandalye yokmuş. Chair dediğimiz yürüteçli sandalye yokmuş ki aşağı ineyim. Kardeşim geldikten sonra asansöre koşa koşa inip, koşa koşa nasıl gideceksek bilmiyorum, aşağı inmemiz gerekiyormuş. Bir an önce bizden böyle kurtulmayı düşünüyorlar. Çünkü buradaki merdivenlerden görüldüğü gibi ben yürüyerek inemiyorum. Çünkü iki kat yukarıdayız şu anda. Tabii bir merdivenden daha az olduğu için çok şanslıyım ama asansör şansım varken asansöre kadar hiç değilse krokodil gibi, timsah gibi sürünerek ya da yılan gibi sürünerek gideyim. Ondan sonra oradaki asansörlere falan bineyim olacağım. Yapacak başka bir şey yok yani. Eyfel'den şimdilik bu kadar. Hadi eyvallah. Çok fazla abarttık değil mi?